Zuhal Hanım hoş geldiniz efendim.
Cengiz, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
2025'e sizinle girmek ne güzel bir şey.
Çok güzel, çok teşekkür ederim. Kapıyı da kapat istersen 2025'i karşılamışken.
Buyurun.
Bakarsın 2024 tekrar gelir melir. Hafazan Allah, aman yeni kurtulduk kendisinden.
Gel.
Çok teşekkür ederim. Ne yazıyor orada? Önlüğünde? Şef, şef. Evet, şef önlüğü. 2025'e önlükle giriş yaptı.
Evet.
Mutfakta ne de olsa bugün şef yani şef ama bugünlük şefsin yani değil mi? Normalde şef değil Cengiz.
Evet Zuhal Hanım.
Ha, oraya ne zaman geçtin?
Buyurun. Buyurun efendim.
Ah, çok teşekkür ederim. Nasılsın Cengiz?
Teşekkür ederim. Sizi gördük daha iyi olduk.
Teşekkür ederim Cengizciğim, sağ olasın.
Zuhal Hanım kaşıkları yetiştiremedim.
Efendim? Koy koy hemen koy.
İzin verirse.
Üstünde giyinememişsin.
Teşekkür ederim.
Efendim 2025'in ilk gününden herkese merhabalar. Yeni yıl geldi. Tüh ya.
Ay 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 ay.
Dün şey esprisini yapmayı unuttum.
Ay.
Seneye görüşürüz diyecektim. Allah kahretsin. Her sene yapıyordum. Bir geleneği bozdum. Uğursuzluk getirmez inşallah. Sen heyecanlı mısın?
Bugün çok heyecanlıyım Zuhal Hanım.
Neden acaba?
Bilmiyorum.
Ya zaten erkeklerin hayatında heyecan duyduğu, değil mi?
Ama evet.
Bir askere gittiklerinde, bir düğüne gittik, evlendikleri günde, yarışmaya katıldıkları gün değil mi?
Nerede? Evet.
Bir heyecan oluyor. Gürbüz <laughs> seni biraz yorgun gördüm. Yıpranmış <laughs> gördüm.
Stres sahibi oldum Zuhal Hanım.
<laughs> Sen rahat bir insansın oysa ki benim bildiğim şey, kafayı takmazdın sen. Gamlı baykuş gibi oturuyor. Ne yaptınız bu adama ya? Ne yaptınız Gürbüz'üme diyeceğim hiç aklıma gelmezdi.
Gürbüz'ün canı çıktı bugün. Canı çıktı.
Neden? Nasıl becerdin onu? Kaşıkların yoktu ama şimdi çatal koyduğunu görüyorum. Bu kaşık böyle mi?
Ben bugün şaşkın ördek gibiyim Zuhal Hanım.
Estağfurullah.
Bilmiyorum. Neden oldum?
Yarışmacılar geldi galiba, zili çalıyor birisi. Birini mi bekliyordunuz?
Evet, çok heyecanlıyım.
2025'in ilk günü hiç böyle olacağını hayal etmezdim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba. Aa, mis gibi yemek kokuları
Merhabalar Cengiz Bey.
Sizi, evet, sizi şef önlüğüyle
geliyor diyordum da önlüğünüzden geliyormuş.
Evet, evet, şok
karşılıyorum.
Merhabalar Cengiz Bey.
içindeyim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Zuhal Hanım, nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Merhabalar.
Merhabalar.
Siz nasılsınız? Buyurun hanımlar, beyler.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş gel. Gamze.
Merhabalar efendim. Nasıl?
Bu ne hoşluk, saçlara bak.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Otur lütfen, otur. Oturan Gamze. Vallahi harika lülükler. Bir kızılderili edası görmüyor musunuz bu kadında? O kurdelesi, efendime söyleyeyim Çağla ayrı bordolar yakışmış, maviler seni çok
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Teşekkür ederim.
açmış. Sarı hardal, Mertcan gömleğin güzel. Gel Mertcan şöyle birazcık daha sandalye ayarlarımızı yapalım.
Tabii ki.
Aynalarımızı, sandalyelerimizi, koltuklarımızı ayarlayalım. Çünkü birazdan kalkışa geçiyoruz.
Evet.
Cengiz bizi uçuracak bugün.
Evet.
Gerçekten uçuracak.
Gürbüz'ü uçurmuş bir miktar.
Evet. Aha, buyurun masası. 2025'in ilk masası. Hoş geldiniz.
Yılın ilk masasıyla bizi böyle mi karşıladınız Cengiz Bey?
Şoklar içindeyim ben de.
Şoklar içinde olabilirsiniz ama size çok lezzetli yemekler hazırladım. Bunu bilin yani, çok lezzetli.
Lezzet.
İnanın bu hiçbir şey ifade etmeyecek şu masayla karşılaştıktan sonra.
Masadan ziyade üstünüzde önlük.
Ben şahsen hoş geldim ama hoş bulmadım.
Ben bunu hiç...
Yemeklerimi yerken bunları göz ardı etmeyeceksiniz. Çok lezzetli yemekler yaptım.
Ya da edeceksiniz mi demek istedim.
İnanın bana. İnanın bana.
Olabilir ama biz sizin ahbabınız, eşiniz ya da dostunuz değiliz. Özel bir program. Biz misafiriz ya hani.
Ama çok temiz çalıştım. Bak üstümde bir leke bile yok. Şu önlükle karşılamak çok
Var, leke var.
Olabilir.
güzel değil mi sizce?
Cengiz Bey,
Şef önlüğüyle.
Olabilir. Ben bu şekilde göz kirliliği, görüntü kirliliği gibi bir şey yani.
Leke var Cengiz Bey.
Gamze Hanım doğru dürüst yemek çıkaramadınız.
En azından ben önlükle çıkmadım.
Ama önlükle çıkmak önemli değil, düzgün yemek
Benim menüm de ayrıyeten çok ağır ve zordu.
En azından yetiştirdi.
sunmak önemli.
Sunumum da iyiydi. Hani sizin çiçeğiniz, süsünüz, püsünüz?
Ben böyle temiz masa hazırlamayı daha uygun gördüm.
Temiz masa değil.
Cengiz Bey, hayır.
Mesela niye
Yemekteyiz'in
Yani
çatal burada?
net şu Yemekteyiz'in net söylüyorum en kötü, en boş masası.
Tatlı çatal.
Aa yok yok, daha kötülerini gördük, yok.
Ciddi anlamda. Bana göre boş bir masa.
O kadar bomboş masalar gördük canım.
Yılın ilk gününden Zuhal Hanım yani bu kadar
Olmaz tabii, olmadı, olmadı,
Yakışmadı.
boşluk şey
olmadı.
bence çok temiz, ütüsü bile yapıldı. Bak şık bir masa.
Ne var? Biz de ütülerini yapmıştık.
Çiçek olsa ne olacak sanki ya?
çok şık.
Çiçeği mi
Cengiz Bey,
Çiçekle çiçek mi yeniyor?
yiyorlar be Cengiz?
Olabilir bir iki tane mum, bir
Çiçek mi yeniyor?
Cengiz Bey,
Çiçeği mi yiyorlar?
Yani yeni
Efendim.
ben göz zevkine önem veren biriyim.
yılın...
Burada bir çiçek isterdim.
Evet.
Bugün vermeyeceğiz.
mum vesaire.
Yapaydan ziyade canlı sevdim ama yapaya da razıydım bugün sizden.
Yani. Evet.
Keşke bir şarkı eksik söyleseydiniz de önlüğü çıkarsaydınız.
Keşke. Bir mum falan isterdim
Şarkı mı söyledi?
Ama günümüzde eğlence de önemli
açıkçası.
O bence de.
ya. Hep yani eğlence
Eğlence önemli ama bence biraz hani misafire karşı özenli olmak da önemli.
Bence de.
ama size karşı yine özenliyim.
O da
Bak
Ya ben bir şey
önemli.
Çok
sormak
Hayır, ben öyle
tertemiz üstüm.
istiyorum.
özendisiniz.
düşünmüyorum.
Şef önlüğü giymek herkese
Peki.
Gözlerimi çamaşır suyuna basmak istiyorum. Çok özenlisiniz gerçekten.
Aa, lafa bak, gözlerim
teşekkür ederim. Sizi
Bir şey sorabilir miyim?
çamaşır. Sor.
Siz kendiniz bu masayı beğendiniz mi?
sor tabii.
Uygun gördünüz mü?
Yo, gayet bir çiçek eksik. Çok temiz bir masa sundum.
Hayır, çatal bıçak düzeni kesinlikle yanlış,
Yanlış. Evet,
Kesinlikle.
eksik.
yanlış.
Onları son anda yetiştirdim çabuk çabuk.
Hı.
Yani mazur görün beni.
Hadi görün.
Mazur
Yani
Umarım yemekleriniz
göremeyiz. Biz kimseyi mazur görmedik.
Bir saniye.
sizlerden, evet, sizlerden hepinizden özür dilerim.
2025'in ilk günün hatırına.
Tekrar söylüyorum, 2025'in bugünkü benim masama hoş geldiniz.
Estağfurullah.
Hepinizi çok seviyorum.
2025'te senin masana hoş geldi. Hep beraber hoş geldik.
Hepiniz çok güzel geldiniz masama.
Teşekkür ederiz ama biz
Özenmişsiniz. Ben keşke sizin karşınıza da iyi şık çıkabilseydim.
Keşke, keşke. Olmadı,
Olmadı.
keşke ama
kısmet değil.
Olmadı. Kısmet değil.
yemekleriniz değmiştir bu kadar aceleye.
Aa, şimdi baby ıspanak çorbasıyla
Lezzetli
Benim için masa da
başlayalım.
yemek sunacağım size.
önemli.
İnşallah, inşallah.
Yemekler ah, Yemekler tamam değil mi Cengiz?
Yemeklerim tamam.
Kapıyı açtık bir de ne görelim? Bizi önlükle karşılıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu ne saygısızca bir davranış.
Kapıyı açtı. Açmaz olaydı, o halini de görmez olaydım. Bizi önlükle karşıladı. Ben zaten bunu tahmin ediyordum. Yanılmadım.
Önlükle karşıladı bizi. Ben eşimi işten geldiğinde bile mutfaktan çıkarken bile önlüğü çıkarıp kapıyı açıyorum. Çok şaşırdım.
Üstümü değiştirmemiş olabilirim ama yemeklerimin tadı, tuzu çok, her şeyi çok güzel. Konuşmak için konuşuyorlar bence. Dün Gamze Hanım üstünü değiştirdi mi ne oldu ki? Yani doğru dürüst yemek çıkaramadı. Tuzu yok, tadı yok. Ben yemeklerime güveniyorum.
Gamze Hanım karşımda bildiğiniz hediye paketi gibi oturuyor.
Evet.
Gerçekten şıksınız ama bildiğiniz bir hediye paketi gibisiniz.
Ne güzel. Çok güzel bence hediye paketi olmak.
Yani ben kızımı özel günlerde okula böyle bu kadar süsleyip gönderiyorum. 12 yaşındaki kızımı.
Güzel bir şey.
Gamze Hanım.
Biraz sanki biraz hediye paketi gibi olmuş.
Gayet de şık ve güzel. Yani sizin üstünüzdeki bu soluk renkten gayet daha şıkım.
Ben soluk renkler seviyorum ama sizi hediye paketi gibi görmek istemezdim.
Ben de böyle seviyorum. Benim tarzım ilk günden beri değişmedi, aynı. Hep böyle.
Gamze Hanım.
Yok bugün bir değişik
Ben
Evet, evet hediye paketi gibi.
ama hoş.
işte bebek gibi olmuş ama ne
Bence hoş.
Şu
anlamda bebek gibi olmuş?
Gençleşmişsiniz.
Zaten genç.
masadan daha güzel oturduğum, göründüğüm daha iyi. Yani şu masadan şu an daha iyi görünüyorum.
Tabii ki canım, masayla sizi kıyaslar mıyım?
Evet.
Renk kattı işte size kırmızı
Estağfurullah.
Evet.
Masa bomboş, ne var ki?
rujuyla kazak.
Siz ışıl ışıl.
Gamze Hanım, cidden bebek gibi olmuşsunuz ama şu anlamda bebek gibi olmuşsunuz. Ben küçükken bebeklerimin saçlarını bu şekilde yapardım, fiyonk iliştirirdim.
Buyurun.
Aynı o şekilde olmuş.
Ama şimdi çok moda bu
Şimdi
Çok çok moda ama ciddi anlamda öyle duruyor yani.
tokalar, fiyonklular.
Biraz gülesim gel.
Yakışmamış mı?
Yakışmış. Kırmızı kendisine çok yakışıyor.
Renk vermiş.
Esmer. Bence güzel.
bence masanın en renkli giyineni benim.
Ağzı burnu ne güzel. Dudakların kendi dudakların değil mi?
Evet, çok şükür doğal.
Bak CC yok, misi yok, hiçbir şey yok.
Sisi misi yok, yaptırmadım.
Ama dudak kalemimizi eksik etmiyoruz Zuhal Hanım.
Neyimize?
Dudak kalemi yok bende.
Dudak kalemini.
Hayır. Dudak kalemi yok.
Tabii.
Gerçekten mi?
Bu hayır. Yıllardır aynı marka aynı ruj kullanırım.
Gözlerim özleri ne güzel.
Dudak kalemi de hiç kullanmam.
Evet.
Yanlış tespit. Sana yakışmadı bu tespit.